Popülerizm halktan birine konuşmaya çok müsait. Ve sosyal medyayı kullanarak bunu yapma ihtimali de çok yüksek. Yani biz onu daha böyle demokratik bir alan gibi düşünürken tam tersine popülerist akımları besleyecek bir hale gelmiş durumda. Ben burada gene yani teyit olarak hep işte kriz anlarında yapmaya çalıştığımız şey bir dakika, bir durun, bir düşünelim hep beraber, bir şüphe kasımızı çalıştıralım. Çünkü o anda korkuyla, endişeyle ve duyguyla hareket etmeye biz çok müsaitiz. Bunu yapmak yerine biraz daha akılcı olarak, daha rasyonel bir yerden bakabilmek için gerçekten sakinlemeye ihtiyacımız var. Ve tam da bu noktada bence toplulukların gücü devreye giriyor. Yani olumsuz bir yerden gördüğümüz işte çok fazla popülerist akımla beraber olumsuzu görmeye meylettiğimiz noktada hayır, daha sakin kalarak, daha hepimiz şüphe ederek bunu farklı bir tarafa çekebiliriz diye düşünüyorum.